Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine kurtların olduğu bölgeye geldik. Çok da soğuk bir hava var. Gecenin de geç saatleri. İnşallah yine bir kurt videosu yapacağım arkadaşlar. Et falan da getirdim. Biraz o tarafa, biraz buraya, biraz buraya bıraktım. Hem karınlarını doyurmuş olacaklar, hem de inşallah güzel bir görüntü alacağız. Güzel bir kurt videosu yapacağım. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Şu anda çok soğuk, üşüyorum hatta. Arabamıza, aracımıza geçip orada sessiz bir şekilde bekleyeceğiz. İnşallah güzel bir video olacak. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurtlar gelmeye başladı. 5-6 tane gördük. Ama açıkçası çok net bir görüntü alamadım. O yüzden daha çok bekleyeceğiz. Hatta şöyle göstereyim. Döktüğüm etleri bayağı dağıttılar. Şöyle bir tanesini şu tarafa çekti. Tam ben ışığı açınca kaçtı. Bu arada çok da soğuk. Yaklaşık şu anda saat 2:30 civarı. Hatta şu taraflara doğru da çektiler bayağı. Evet, bir parça da buraya almış. Çok net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar kurtları. Tabi kamerada çok net şey yapamıyoruz ama çünkü ışığı açtığımız anda kaçıyorlar. Bakın bir tane bir parça şuraya getirmiş. Böyle sürükleyerek dağıttılar. Bir tane işte şu tarafa bir parça götürdü. Şu tarafa bir yere kadar çekti. Ama bizi görünce evet, şurada mesela bir parça var. Baya kalabalık bir sürü. Tahminim 6-7 taneydi. Çok seri hayvanlar gerçekten. Görmek çok zor oluyor onları. Yani görmek aslında zor oluyor derken şöyle net görebiliyoruz ama kameraya bunu yansıtmak zor. Çünkü ışığı yaktığımız zaman arabanın farını veya elimizdeki el fenerini yaktığımız zaman anında uzaklaşıyorlar, kaçıyorlar. Birkaç görüntü aldık ama net değildi. O yüzden daha net bir görüntü alabilmek için sabırsızlıkla bekleyeceğiz arkadaşlar.
Ben buna inanıyorum. Daha net bir görüntü alacağız. Daha yakın bir mesafeden kurtları çekebileceğim. Buna inanıyorum arkadaşlar. İnşallah size de güzel bir video sunabileceğim. Geçen sefer de çok kurt görmüştük ama bir tanesini sadece net bir görüntü alabilmiştim ışığın önünde. Bu sefer daha fazlasını çekmeye çalışacağım. İnşallah başarılı olacağız. Bu arada konuşurken biraz sesim titriyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Gerçekten çok soğuk burası. Dağın bir tarafındayız. Aşırıda bir don var. Ama ne olursa olsun bekleyeceğim arkadaşlar. Daha net bir görüntü alacağım inşallah. Sesten dolayı titrediğim için öyle oluyor. Kusura bakmayın tekrardan. Ama dediğim gibi amacım belli. İnşallah çok güzel bir görüntü alacağım. Kurtları çekeceğim, sizlerle paylaşacağım. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Bu gece sabahçıyız inşallah. <laughs> Bakalım. Köpekler de uzaklardan köpek sesleri geliyor. Muhtemelen hala çok yakındalar. Yine bu etlerin yanında, yakınında bekleyeceğim. Net bir görüntü alacağım inşallah.
Solan abi solan.
Evet arkadaşlar. Bir tanesi tam şurada. Evet, gördüğünüz gibi kaçtı. Umarım kamerada da net bir şekilde görmüşsünüzdür. Evet, şu köşeyi döndü, ışıktan görmüşsünüzdür muhtemelen. 3-4 taneydi. Evet, bakın şu hala ışıkta gözleri parlıyor arkadaşlar. Oradan durmuş. Bize bakıyor. Tabi el feneriyle denedik bugün. El feneri olduğu için de hemen kaçıyorlar. Ben daha net bir görüntü alabilmek için el fenerini getirdim ama gördüğünüz gibi hemen
Binanın arkaya gidelim.
saat de çok geç oldu ama biraz daha bekleyeceğiz. Çıplak gözle çok net görünüyor ama kamerada ne kadar görebildiniz bilmiyorum. İnşallah biraz daha yaklaşırlar. Biraz daha bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurt işte gözleri parlıyor.
Bayağı yaklaştılar bana. Muhtemelen gözlerinin parlamasını görmüşsünüzdür. Hemen şuradalar. Şimdi tekrar inşallah görüntü alacağız. Açıkçası biraz da korkuyorum çünkü çok yaklaştım. Biraz risk aldım. Daha bir net görüntü alabilmek için. Bakalım tekrar görebilecek miyim? Gel bakalım hele uğra, buradalar sanki. Ne tarafa? Ne?
Işığın oradan vurdu gitti.
Oradan. Allah Allah.
Abi burada ben sana dedim abi kırmızı ışığın o yanı bak. Evvela geçti gitti ikisi de.
Evet arkadaşlar, kurtu görüyorsunuz. Kaçıyor, bizi fark etti. Bakalım peşine biraz gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Tabii çok seri hayvanlar yakalamak neredeyse imkansız. Ama biraz görüntü almak için. Evet arkadaşlar, tam önümüzde görüyorsunuz. Evet. Bas bas bas. Atladı karşıya gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, iki tane oldular. Çok net görünüyorlar şu anda.
Bayağı uzaklaştılar. Çok çabaladık, çok uğraştık ama sonuçta değdi. Yine güzel bir görüntü aldık. İki tanesini net bir şekilde. Bakın şu anda bir tanesi tam duvarın üstünde atladı arkadaşlar. Durmuş orada bizi izliyordu. Daha fazla gördük. Yani en az 7-8 tane gördük. Ama böyle net görüntü alabildiğimiz iki tane oldu gördüğünüz gibi. Birinin ayağı da askıyordu zaten. Topaldı. Muhtemelen yaralıydı ama biri çok sağlam bir şekilde koşuyordu. Saat da yaklaşık sabaha doğru 3.30-4'e yaklaştı. Çok da uğraştık. Evet arkadaşlar, atladıkları yer şu duvarda. Demin de görmüştük. Şuradan atlayıp şu karşı araziye, şu ileride de bir köy görünüyor. Tam arkasında da büyük bir dağ var. Tabii kamerada şu anda net görünmüyor karanlık olduğu için ama ben görebiliyorum. Muhtemelen o dağdan aşağı doğru iniyorlar arkadaşlar. Oradan gelip buradan bir şeyler yiyip tekrar dönüyorlar. Şuradan atlayıp geçtiler arkadaşlar. İleride bir duvar daha var. Onun da üzerinden atladılar. Zaten videoda da görünüyor arkadaşlar. Güzel bir geceydi. Bayağı da geç oldu. Sabah ışılmak üzere, saat 3.30 civarları. Geç bir saat. Uğraştık, emek verdik tabii ki ama değdi. Gerçekten o konuda şanslıyım. Tekrar kurtları görüntüleyebildim. İki tanesini de net bir şekilde kameraya alabildim. Daha fazlasını gördüm aslında. Daha fazlasını çektim ama karanlık alanlarda olduğu için görünmüyor. Bir tanesini mesela gördüğünüz sadece gözleri parlıyordu. El feneriyle tuttuğum için. Arabanın farlarına iki tanesi net göründü. Hayırlısı diyelim. Yani güzel bir gün oldu. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizlere de güzel bir şeyler sunabilmişimdir. Köpekler hala uzaktan köpek sesleri geliyor. Bilmiyorum, duyuluyordur gerçi size de. Tabii muhtemelen kokularını falan aldıkları için. Bugün saat 12 civarlarıydı, bir canlı yayın yapmıştım. Orada bir köpekten bahsettim. Hayırlısı inşallah istediğim gibi bir sonuç alacağım o köpekten. Yarın inşallah fırsat bulursam onun da videosunu yapacağım. Tedavilerini yapıp sizlerle paylaşacağım. Eminim siz de çok beğeneceksiniz.
Bugün böyle güzel bir kurt videosu yaptık arkadaşlar. Gerçekten çok emek verdik. Çok da üşüdük. Hatta videoda konuşurken zaman zaman sesim titredi, elim titredi, kamera bile titredi elimde. O kadar bir aşırı bir soğuk var. Çok don var yani, bildiğiniz gibi değil. Dağın da hemen eteğinde olduğumuz için burada daha fazla soğuk. Çok aşırı bir soğuk var. Ama değdi. Üşümemize, emeğimize değdi. Kurtları görüntüleyebildik yine net bir şekilde. İnşallah ilerleyen zamanlarda daha güzel bir gece görüş kamerasıyla bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Öyle planlarım var. Bakalım hayırlısı. Birkaç gün sonra da tekrar ayı mağarasına gideceğim. Ama oraya güzel bir kamerayla gitmeyi düşünüyorum. Zoom'u olan. Drone falan uçurmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü ses çıkardığı için yaklaştırdığımız zaman rahatsız edebilir hayvanı. Sonuçta yuvasında o da. Rahatsız etmek istemiyoruz açıkçası. Bakalım hayırlısı inşallah, onu da daha net bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ederim. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. O yüzden desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hep beraber büyümemiz için. Herkese çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.